Bugün e, size e, anemilerden bahsedeceğim. E, zaten polikliniklerde her gün karşımıza gelen, her gün baktığımız hemogramı değerlendiriyoruz zaten. E, ve bunu çocuklardaki e, durumuna göre tekrardan bir hızlıca tartışmak istiyorum sizinle. E, nutrisyonel anemiler e, neler? Demir eksikliği anemisi, B on iki vitamini eksikliği, folik asit, çinko, piridoksin, protein eksikliği, marasmus ve kwashiorkor, vitamin A ve C, C vitamini eksiklikleri de nutrisyonel anemilerde. Anemi tanımı nedir? Anemi, eritrosit kütlesinin veya kan hemoglobin veya hematokrit konsantrasyonun yaş veya cinse göre eksikliği estesinin daha düşük olmasına denir. Çocuklarda e, biliyorsunuz her değer e, çocuğun yaşına göre değerlendirilmekte. Erişkinde daha net bir değerler olmakla birlikte çocuklarda biz her yaşa göre e, hemoglobin değerlerine, M C V değerlerine e, sınırlarımız mevcut. Bebek yeni doğduğunda hemoglobin alt seviyeleri on üç buçuklarda başlıyor. altıncı aya doğru bir hemoglobin değerleri dokuz dokuz buçuk seviyelerine bir fizyolojik anemi dönemimiz oluyor. iki, altı ay ile iki yaş arasında alt seviyeyi on buçuk hemoglobin olarak alabiliriz. on iki yaşa kadar on bir buçuk ve on iki yaşından sonra da on iki hemoglobin, erkeklerde on üç kabul edilebilmekte. M C V değerlerimizde ise burada gördüğümüz gibi e, altı ay ile iki yaş arasında ilk doğduğunda yüksek olur M C V değerleri. Sonrasında iki yaşa doğru yetmiş değerleri alt seviyelerimiz, sonrasında da yetmiş artı yaş olarak M C V'nin alt sınırını kabul etmekteyiz. Burada da Dünya Sağlık Örgütü'ne göre anemi kriterlerimiz var. altı aylık, altı ay ile beş yaşındaki çocuklarda alt hemoglobin değerimiz on bir, on bir yaşına kadar on bir buçuk, on iki yaşından sonra da on iki hemoglobin değerleri bizim için yeterli. Yani çocuklarda on iki, küçük çocuklarda özellikle on iki on üç hemoglobin değerlerini beklemiyoruz. on bir değerleri de bizim için yeterli değerler. Biz e, anemi hastası geldiğinde hemogramda neye bakacağız? Öncelikle hastanın M C V'sine, yani e, eritrosit volümüne bakacağız. Bu düşükse neler? Demir eksikliği anemisi, talasemi, kronik hastalık, e, kurşun ve bakır eksikliğine bağlı olabilir. M C V'si yüksekse megaloblastik anemi, yeni doğanlarda yüksek görebiliyoruz. Hipotiroidi, Down veya e, miyelodisplastik sendromlarda M C V'si yüksek. Eğer M C V'si normal bir anemi varsa retikülosit sayısı bizim için önemli. O, onu değerlendiriyoruz. Retikülosit yüksekse bilirubin değerine, yani bir sarılık değeri var mı? Sarılık yüksekse hemolitik anemi, eğer normalse bir kanamadan şüpheleniyoruz. Retikülosit düşükse, yani kemik iliğinde Yeterli bir üretim yoksa beyaz küre ve trombosit sayısı önemli. Ona göre ya enfeksiyona bağlı baskılanmalar görebiliriz tüm serilerde ya da bir konjenital aplazi görebiliriz. Tabii ki bir de maligniteler e, tüm serilerde düşüklük yapabilir. Demir bizim için neden önemli? Demir e, enerji metabolizmasında, D N A replikasyonu ve onarımında, çocukluk çağında bilişsel fonksiyonlar, davranış ve fiziksel gelişmede çok önemli. Bağışıklık sistemi, endokrin metabolik sendrom, tiroid hormonların etkilenmesiyle vücut ısısının dengelenmesi. Hani çocuklar hiç ısınmıyor, üşüyor dediğimiz neden tiroid hormonları üzerinden demirin fonksiyonu, fiziksel performans ve çalışma kapasitesini de etkilemekte. Demirden zengin besinlerimizi e, kırmızı et ve sakatat, yumurta sarısı, baklagil, yeşil sebzeler, meyveler, pekmez, ceviz, fındık ve hurma. Anne sütünde de demir içeriği e, çok yüksek olmamakla birlikte biyo yararlanımı çok yüksek olduğu için demirden zengin besinler kategorisinde. E, biliyorsunuz zaten bunları hekimler siz takip ediyorsunuz. dört aydan itibaren tüm çocuklara demir profilaksisi başlanıyor. Bir yaşına kadar da devam ediliyor. Demir eksikliği bulguları çok geniş. Soluk, kaşık tırnak, efor kapasitesinde azalma, egzersiz kısıtlılığı, daha ilerlerse taşikardi, kalp yetmezliği, iştahsızlık, angüler stomatit, atrofik glosit gibi dil ve ağız çevresindeki yaralar, yutma güçlüğü, hastanın bağışıklığında azalma, huzursuz, irritabilite, bayılma ve papilödemi, altıncı sinir felci bile yan et, e, bulgular arasında görebilmekteyiz. Ayrıca huzursuz bacak sendromu, katılma nöbeti, uyku bozukluğu, dikkat eksikliği, öğrenme güçlüğü, özellikle ilkokula başlayan çocuklarda mutlaka öğrenme güçlüğü yaşayanlarda demir eksikliği ve anemi açısından da e, değerlendirmeliyiz. Algılama işlevlerinde azalma, motor ve mental gelişme testlerinde gerilik, okul başarısında düşme ve demir eksikliğine bağlı ağır metal emiliminde de artış ve kurşun zehirlenmesi de görülebilmekte. Burada bir iki fotoğraf koydum. Burada e, anemik çocuğu görüyoruz. Elleri soluk, konjonktivita soluk olabilir. Kaşık tırnağı burada mevcut. E, ağız çevresindeki angüler stomatiti görüyoruz. Peki demir eksikliğindeki laboratuvar bulgular, hemogramda neler görüyoruz? E, eritrosit sayısı düşük oluyor. Hemoglobin, hematokrit yaşa göre düşük değerler. E, R D W dediğimiz e, Retikülosit dağılım hacminde artış görülüyor. M C V'sinin düşüklüğünü görüyoruz. Burada çocuklarda bunu unutmayalım. yetmiş artı yaş olarak alt bir yaşından sonra bu şekil görüyoruz. yetmiş. Çocuk üç yaşındaysa M C V'nin alt sınırını yetmiş üç olarak alabilirsiniz. M C H C düşüklüğü, demir ferritin düşüklüğü, demir bağlama kapasitesinde artış görülebilmekte. Periferik yaymada ne görüyoruz? Eski bilgileri hatırlamak için. Ee, hipokrom mikrositer anemi. Mikrositer olduğunu daha çok e, bu ortada gördüğümüz lenfosit bu. Lenfositten e, göz, e, gözümüzde bakıyoruz. Lenfositin boyutunda olması lazım. Bir eritrositin boyutu. Burada küçük mikrositer olduğu, ortalarının hipokrom olduğunu ve anizositoz dediğimiz dağılım farklı farklı boyutlarından olduğunu görmekteyiz. Demir eksikliğiyle talasemi hep karıştırılan ve birbiriyle bağlantılı iki e, hastalık durumu. E, demir eksikliğinde M C V düşük, demir düşük görüyoruz. Demir bağlama kapasitesini artmış, ferritin depolarında düşük olduğunu görmekteyiz. Ayrıca basit bir ayrım olarak da Mentzer indeksi dediğimiz M C V bölü R C V, yani e, eritrositin volümünü eritrosit sayısına böldüğümüzde eğer on üçün üzeri ise demir eksikliği anemisi, on birin altı ise talasemi taşıyıcılığı olur. Aradaki değerlerde de ikisi e, birbiriyle e, üst üste binmiş olabilir. Böyle durumda öncelikle demir eksikliği tedavisini yaptıktan sonra talasemi açısından da hemoglobin elektroforezi yapmalıyız. Demir eksikliği tedavisi uzun bir tedavi. Ee, yaklaşık üç aylık bir tedavi vermemiz gerekiyor. Günde bir veya üç doz şeklinde. Doz miktarı da üç altı miligram kilogram günlük doz. E, profilaksi de biliyorsunuz bir iki miligram kilogram olarak veriyoruz. Tedavide üç altı miligram kilogram gün olarak üç aylık bir tedavi veriyoruz demir eksikliği anemisi saptadığımızda. Demir eksikliği anemisinde kullandığımız preparatları buraya yazdım. Sizler de biliyorsunuz. Daha çok artı iki ve artı üç değerlikli e, preparatları kullanmaktayız. Uzun dönemde birbirlerine çok bir e, özelliği yok. İkisi de aynı anda yükseltiyor. Ama kısa dönemde artı iki daha hızlı yükselttiği söyleniyor. Tat olarak artı ikinin tadı maalesef güzel değil. E, ama biyo, biyo yararlanımı daha iyi. E, artı üçlerin de tatları iyi olduğu için çocukların kullanımı daha iyi olmakta.
Peki demir tedavisi verdiğimizde yanıtı nasıl görüyoruz? Birinci gün, bir ikinci günde hücre içi enzimlerin yerine konmasından sonra çocukta irritabilite azalır, iştah artışı görülür. İkinci gün kemik iliği yanıtı başlar, retikülosit yedinci güne maksimuma çıkar. Birinci ayda hemoglobini artışı yerine konulmuş olur. Bir üç ayda da depoları doldurmak için tedaviye devam ediyoruz. Dikkat edilmesi gereken durumlar nedir? Dikkat edilmesi gereken durumlar öncelikle demir tedavisini aç karnına, beslenmeden bir saat önce veya iki saat sonra verebilmekteyiz. Dişleri boyama yaptığı için dilin arka kısmına doğru e, dişlere temas ettirmeden kullandırabilmemiz iyi olmakta. Biberon içinde veya süt ile vermemeliyiz. Meyve suyu özellikle C vitamini içeren meyve sularıyla vermek e, emilimi arttırmakta. Yan etkiler konusunda da aileyi bilgilendirmeliyiz. Özellikle yani mide bağırsak e, hassasiyeti olabiliyor, kabızlık bazılarında gelişiyor ve dışkının siyah renkte olması en önemli bulgu. Çünkü hastalara demir eksikliği başladığında bir gün veya iki gün sonra hemen acile gidiliyor diş, dışkının siyahlaştığı e, için. O yüzden mutlaka söylemekte fayda var. Tedaviye yanıtsızlık durumu, hastaya tedavi, anemi tedavisi verdik ama yükselmedi veya iyi gelmediğini düşünüyoruz. Aile kullanmamış olabilir, çocuk beğenmediği için kullanmamış olabilir. Dozunu az vermiş olabiliriz, emilimi etkileyen faktörler düşünmek gerekir. Yanlış tanı, böyle durumda talasemiyi ön planda düşünmek lazım. Veya başka bir yerden kayıp da görebilmekte veya diğer vitamin ve element eksikliklerini de görebilmekteyiz. Demir ve çinko birlikte kullanılması. Bununla ilgili e, sorular gelebilir. Preparatlar var piyasada. E, demir ve çinko birlikte kullanılabilir. Bunların belli bir oranı var. Eğer çinko demirin beş katından daha fazlaysa demirin emilimini azaltacağı için kullanılmaz ama şu an piyasadaki e, demir çinko preparatlarında oran böyle olmadığı için herhangi bir problem yaşamayacaksınızdır. Ee, diğer konumuz da B on iki vitamin eksikliği. Bu da sık görülen bir e, durum. Çocuklarda özellikle B on iki vitamin eksikliği çok fazla. Et ve et ürünlerini az kullanıldığı için. Çünkü B on iki vitamini vücutta sentezlenmesi söz konusu değil. Çok minimal sentezlenebiliyor. O yüzden vücudun dışarı, dışarıdan alması gerekebilmekte. Ee, e, daha çok et ve et ürünlerinde bulunmakta.
B on iki eksikliğinde de çok ciddi ve geniş yelpazede şikayetler görebilmekteyiz. Anemi bulguları tabii ön planda. Hastalarda açıklanamayan parestezi, uyuşma, kol bacakta hissizlik, ergenlerde depresyon, psikoz, kognitif değişiklikler, dengesiz yürüme, ataksi, psikiyatrik bozukluklar gibi nörolojik bulgular olabilir. Süt çocukluğu döneminde özellikle büyüme geriliği veya kazanılmış motor hareketlerde gerileme, hipotoni, iştahsızlık ve apati görebilmekteyiz. Letarji, serebral atrofi, konvülsiyon, görme ve tat bozukluğu ileri seviyelerde. Dilde özellikle papilla atrofileri, düz ve parlak kırmızı dil, hiperpigmentasyon gibi bulgular görebilmekteyiz. Burada B on ikinin e, biyokimyasal olarak etkisini görmekteyiz. Peki B on iki laboratuvarda ne görebiliriz? E, laboratuvarda makrositer anemi, M C V'si yüksek anemi görebiliriz. R D V e, artmış olabilir, M C H C artar. E, lökosit ve trombosit sayıları da düşük olabilir. Bazı hastalarda pansitopeni gördüğümüzde e, yani ümit etmemiz gereken B on iki eksikliğidir. B on iki eksikliğinde de bu tabloyu görüyoruz ama tabii diğer maligniteleri de her zaman aklımızda tutmamız gerekir. Periferik kan yaymasında e, makrositler ve nötrofil hipersegmentasyonları görüyoruz. Kemik iliğinde megaloblastik hematopoez, biyokimyada L D H artışı görebiliriz. E, bilirubin artışı e, görebiliyoruz. Serum demir satürasyonları artmış olabilir. E, ve homosistein ve metilmalonil asit düzeyinde artış da B on ikinin eksikliğinde görebilmekteyiz. Burada bir periferik yaymada hipersegmente e, nötrofilleri görmekteyiz. B on iki vitamin eksikliği e, çocuklarda e, genelde görmüşsünüzdür. E, biyokimya e, laboratuvar sonucunuzu elimize aldığımızda e, alt değer olarak iki yüz değeri görüyoruz ama çocuklarda son kabul edilen üç yüz değerinin altına düşürmemek B on ikiyi, üç yüzün altındaki yerine koymak, hatta nörolojik hastalar, nörolojik sıkıntısı olan, ciddi nörolojik olan hastalarda da beş yüzün üzerinde tutulmaya çalışılmakta son durumlarda. Neler kullanıyoruz? Bildiğiniz e, preparatlar, e, e, bunları kullanmaktayız. E, öncelikle eğer B on iki eksikliği varsa, şikayetleri de varsa üç gün yarım ampul olarak gün aşırı devam edip ondan sonra haftada bir, sonra on beş günde bir ve devam ederse de ayda bir olarak B on ikiyi yerine koyabilmekteyiz. E, tabii herkese İ M tedavi e, kullanmıyoruz. E, imkan nispetinde yeni preparatlar çıktı. Bunlar e, dil altı spreyleri şeklinde. E, bunları da hastalara e, önerebiliyoruz imkanları nispetinde.
Ve, ve son olarak da folik asit eksikliği. Folik asit de yeşil yapraklı sebzelerde yüksek miktarda bulunmakta. B on iki ile bulgular aynı. Nörolojik bulgular yok. O yüzden e, B on iki eksikliği de varsa hastada öncelikle folik asiti tedavisiyle nörolojik semptomlar ağırlaşabileceği için önce B on iki tedavisini yaptıktan sonra folik asit takviyesini yapabilmekteyiz. Ve tabii ki e, sebze tüketimini de artırmak e, ihtiyacı duymaktayız. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Genel olarak çok sık gördüğümüz demir eksikliği, B on iki ve folik asit eksikliğini gördük. E, çok sık semptomları, çok sık karşılayabileceğimiz semptomlar ve bulgular olduğunu gördük. Bunların özellikle şunu söylemek istiyorum. E, bilişsel olarak geri algılamasında problem olan çocuklarda mutlaka demir eksikliği, B on ikiyi yerine koyma, koymalıyız. E, buna dikkat etmeni, etmenizi öneriyorum. Sorusu olan varsa e, cevaplamaya çalışabilirim. Var mı acaba sorusu olan? Melih Bey?
Hayır, ben bozamıyorum. Yani ben
Ne böyle? Eklemeyeceğim mi?
Evet, Oğuzhan Bey, var mı bir sorunuz?
Yiyeceksin, ekleyeceğim aşkım.
Normalde.
Niye o zaman
Ses çıkmıyor ki oradan.
Senin moralin bozuk. Biraz da ben bozayım hemen.
Bizim moralimizi bozuyorlar.
Evet arkadaşlar, sorusu yoksa e, sunumu kapatıyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. E, İnşallah faydalı olmuştur sunumumuz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.
Hocam çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi günler.
Siz de sağ olun, iyi çalışmalar.